Sen istersen.
Efendim sağlığı olanın umudu, umudu olanın her şeyi vardır. Serap Hocam hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Bugün sağlık köşemizde ekran başında bizi izleyenler arasında diz ağrısı çekenler varsa her türlü diz ağrınız için bugün müthiş bir egzersiz verecek hocam bize. Doktor Serap Erkeç Alkan, e, fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ve e, fizyoterapist Cumali Bey ile beraber sevgili seyircilerimiz öyle güzel diz egzersizleri gösterecek ki hocamız, evde siz de kendi başınıza uygulayacaksınız ve diziniz ağrımayacak inşallah.
Evet. Evet.
Size gerçekten fayda sağlayacak e, bilgiler verecek bugün hocam. E, diz kireçlenmesinde aslında diz ağrılarında en korkulan şey hocam ameliyat.
Evet.
Ameliyatsız biz bugün sizden öğrenelim ne yapabiliriz diz ağrı, ağrılarımız için.
Tabii ki. Öncelikle kim ameliyat ediyoruz? Onları hemen bir çıkartalım, içleri rahatlasın. altmış beş yaşından büyükseniz, artık gece dahi ağrı çekiyorsanız, günlük işlerinizi aksatıyorsunuz, gidip bir çorbayı kaynatamıyorsunuz, salondan tuvalete geçemiyorsanız siz protez ameliyatı olmalısınız. Geri kalan bütün hastalar protez ameliyatı olmadan tedavi edilmeli. Peki ne yapsınlar? Birincisi kilo versinler, çok kıymetli. Dize binen yükü azaltıyoruz.
Önemli değil mi kilo?
İki, spor ayakkabı giysinler, çok önemli. Tekrar tekrar merdiven inip çıkmak yasak. İlla ki çıkacağız, asansörümüz yok. Tutunacağız, destek alacağız, basamak basamak dinlenerek ve diz çevresi kaslarımızı güçlü tutacağız ki eklemi koruyacağız. Müsaadenizle fizyoterapistimle sadece evde hiçbir ekipman kullanmadan diz güçlendirmesi yapacağız.
Evet, Cumali Bey'i böyle alalım.
Buyurunuz.
Sevgili seyircilerimiz şu dakikadan itibaren evde kendi başınıza uygulayıp diz ağrılarınızdan nasıl kurtulacağınızı ekranda göreceksiniz. Buyurun hocam.
Öncelikle sadece bir havlu yeter. Kırlent de olur. Rulo haline getiriyoruz. Tam dizimizin altına yerleştiriyoruz. Bacağımız uzun. Ayağımızı gövdemize doğru yaklaştırıyoruz. Var gücümüzle havluyu eziyoruz. on saniye boyunca.
Dizimizle mi eziyoruz? Nasıl hocam?
Evet hocam, dizimizle hiçbir hareket, şöyle hiçbir hareket görülmüyor.
Tam anlatalım seyircilerimize.
Sanki bir şey yapmıyoruz zannediyorsunuz. Dokunun, bu kas şu an sımsıkı. Bu izometrik egzersiz. Kas o kadar sert ki havluyu sıkıştırıyoruz. on saniye.
Bunu sıkıştırırken hocam şu detayı da verelim.
Ayağı çekiyoruz.
Şu ay- e, ayağın ucunu çekiyoruz değil mi?
Evet, amacımız arka bacak kaslarını uzatmak, esneklik de lazım.
on saniye olduktan sonra serbest bırakıyoruz. beş saniye dinleniyoruz. Bu bir sete denk geliyor. Siz bunu sabah on set, akşam on set en az iki ay boyunca yapacaksınız. Buradaki en önemli şey bu set sayısına dikkat etmek. Hazır başladık.
Yani bir bacağı on defa yapıyoruz.
Evet. Sabah on defa, diğer bacağı on defa, akşam da her iki bacağı tek tek onar onar yapacağız.
Hı hı.
Sonra diyoruz ki artık havluyla işimiz bitti. Yerden bir karış ayağımızı kaldırıyoruz. Yine çekiyoruz. on saniye boyunca tutuyoruz. on saniye oldu.
Böyle biri destek olması gerekiyor mu ayağımıza?
Hayır, kendisi tutacak ki uyluk kasları, bacak arka kasları yer çekimine karşı koyarak güçlenecek. Sonra indiriyoruz. beş saniye dinleniyoruz.
Aslında televizyon karşısında değil mi?
Tam onu diyecektim.
Televizyon izlerken çok rahatlıkla yapabileceğimiz hareketler.
Sizi izlerken açsınlar, hem program izlesinler, hem uyluk kasını güçlendirsinler.
Peki nasıl bir etkisi var? Yani dizin altına şöyle bir şey koyduğumuzda nereye iyileştiriyor ki dizimiz ağrılardan kurtuluyor?
Evet, diz eklemimiz bizi yürüten. Fakat bunun esas destekleyici yürüteni bu kasımız, uyluk kasımız, quadriceps kasımız. Bu dört başlı kası hiçbir efor sarf etmeden, hiçbir diz hastalığı seçmeden, menisküstür, kireçlenmedir, çapraz bağ yaralanmasıdır seçmeden her yaş grubunun güvenle güçlendireceği tek egzersiz. Kasın boyu sabit, dirençle güçlendiriyorsunuz.
Her iki ayağımıza da yapıyoruz bunu.
Her iki tarafa evet, bir karış yukarıda tutuyoruz ve mümkünse de ayağımızı yine gövdemize yaklaştırıyoruz ki bacak arka kasımızı da hem uzatalım hem gerelim.
Sonra havluyu çekiyoruz, ayağımızı yukarıda tutuyoruz.
Çünkü yürümek bir bütün. Hem güçlenecek hem esneyecek.
Serap Hocam aslında hazır e, Cumali Bey de buradayken siz bize şeyi de göstersiniz. Mesela ne yapıyoruz da dizlerimizdeki ağrıyı arttırıyoruz?
Evet.
Yanlış oturma pozisyonları, işte bacağımızı ayağımızın altına alıp ya da böyle e, bir koltuğun üzerine çıktığımız zaman e, bilmiyorum sevgili seyircilerimiz yapıyor musunuz ama öyle dizimizle çıkıyoruz ya.
Evet.
Bize aslında günlükte ne yanlış yapıyoruz onu da gösterebilirseniz.
Çok teşekkür ediyorum. Bütün teyzelerimiz, amcalarımız şöyle bir dizlerini altına alıp oturuyorlar. Otur Cumali, direkt dizinin üzerine otur. Dizlemek kendinize yaptığınız en büyük hata. Yere oturmak en büyük hata. Dizinizi ne kadar çok bükerseniz kireçlenmeyi o kadar artırırsınız. Çünkü bu yapıyı tekrar tekrar sürtüyorsunuz. Zaten merdiveni söyledik, en sevmediğimiz şey. Çünkü merdiven inerken, bakın çıkarken değil inerken diz vücut ağırlığının yedi katını sabitlemek için ekleme bindiriyor. Cumalicim diyelim ki sen yetmiş kilo ol. Merdiven inerken yetmiş çarpı yedi beş yüz kilo dizine yük bindiriyorsunuz. Yere oturmuyoruz, eski tip klozet kullanmıyoruz, dizleyip oturmuyoruz, bağdaş kurmuyoruz.
E, namaz bile kılacaksak eğer dizlerimizde ağrı varsa sandalyede kullan, e, kılıyoruz değil mi?
Sandalyede ağrı varsa, ağrı varsa sandalyede.
Peki başka göstereceğiniz var mı?
Dizle ilgili mi?
Evet.
Şimdilik bunu yapsınlar, başka hareketler yetişirse yapacağız.
Peki o zaman hocam ben size şunu sorayım aslında tedavi yöntemleri. Cumali Bey'le işimiz bittiyse eğer.
Evet, teşekkür ederim.
Cumali Bey çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyircilerimiz aslında diz kireçlenmesinde alacağımız bu önlemler, teşekkür ediyorum Cumali Bey sağ olun. Alacağımız bu önlemler çok önemli. Neden? Çünkü hem diz sağlığımızı arttırıyoruz hem de dizimizin e, hastalanmasını engelliyoruz değil mi?
Evet.
Şimdi Serap Hocam biz bunları evde yaptık. Ama yine ağrımız devam ediyorsa ben yine size başvurduğumda ameliyatsız tedavi yöntemlerini öğrenmek ve bilmek istiyorum. Ne yapıyorsunuz? Dizimizdeki ağrıları gidermek için önerdiğiniz, yaptığınız tedavi yöntemleri neler?
Çok teşekkür ediyorum. Nur Hanımcığım, bize her gün hasta geliyor. Diyor ki hocam dizime hazır sıvı yaptırdım. Benim diz kireçlenmem, ağrım geçmedi. P R P oldum, ağrım geçmedi. Asla tek bir yöntemle diz kireçlemesini tedavi edemezsiniz. Kombinasyon tedavisi yapmalısınız. Nedir bunlar? Hazır eklem sıvıları, çapraz bağlı, çift çapraz bağlı, doğal, yenileyici, tamir edici, P R P'ler, A C P dediğimiz otolog conditional plazma, P R P'nin dokuz katı güçlüdür. Akıllı plazma, karın yağı kök hücre, kemik iliğinden kök hücre, egzozom, nöral terapi, proloterapi, elimiz çok kuvvetli. Peki hocam hepsini aynı hastaya mı yapıyoruz? Asla. Hastanın detaylı muayenesi ve kireçlemesinin evresinde ona uygun, kişiye özgü kombinasyonu yapıyoruz. O zaman iyileşme, şifa geliyor. Hadi iyileştin gittin demiyoruz. Belli aralıklarla da hastamızı takip ediyoruz.
Şu bel fıtığında konuşmak istiyorum aslında hocam yani.
Çok çok sevinirim.
Çünkü bel fıtığında artık görüyorum ki doktorlar, cerrahlar dahi ilk önce ameliyatsız tedavi yöntemlerini deniyorlar.
Evet, evet.
Bel fıtığı için ne yapıyorsunuz? Mesela topuk dikeni için ne yapıyorsunuz? Onları da hep sormak istiyorum size.
Tamamdır. Çok güzel bir tespit. Artık beyin cerrahları bile ameliyat hastalarını çok ince eleyip sık dokuyarak seçiyor. Diyoruz ki üç kriter var. Kesinlikle yetmiş iki saat içinde ameliyat. Bunlar da ameliyat olacak. Nedir? Bir, düşük ayak. Ayak bileğini çekemez. İki, hastanın aniden başlayan foşur foşur idrar kaçırması, dışkı kaçırması. Üç, bu genital bölge ve uyluk iç yüzünü alan yerde hissizlik. Bunlardan biri var. yetmiş iki saat içinde ameliyat, bu kesin. Geri kalan hastaları hiçbir şekilde biz de dahil ısrarla üç gün içinde.
Ya burada artık kaçınılmaz son.
Peki biz ne yapıyoruz? Ameliyatsız elle tedaviler, manuel tedavi, kayropraksi, enjeksiyon tedavileri, nöral terapiler, proloterapiler, nöroproloterapiler. Çok üst düzey son teknoloji, yüksek yoğunluklu robotik lazer tedavileri, sıfır iğne, sıfır ilaç ve radyofrekans nokta atışı tedavisi ile Ameliyatsız yine elimiz çok kuvvetli. Yeter ki hasta üzerine düşeni yapsın, hekim üzerine düşeni yapsın. Bel fıtığı ameliyatı oluyor. Cerrah harika bir iş yapıyor, temizliyor. Hasta yine bel fıtığı oluyor. Zannediyor ki bir daha ben bel fıtığı olmayacağım. Siz üzerinize düşeni yapmazsanız tekrarlar.
Halbuki tekrar edebiliyor.
Biz ameliyatsız tedavi etsek de ameliyatla cerrah da tedavi etse tekrarlar.
Mesela diz için çok güzel gösterdiniz. Bel için de gösterici, göstereceğiniz bir şey var mı?
Tabii, tabii, tabii.
Beli güçlendirmek için ya da beli, belimizi tehlikeye atmamak için.
Önce tehlikeyi nasıl atmayacağız?
Heh, önce aslında nasıl korunacağımızı öğrenelim.
Evet, evet. Dik oturacağız. Böyle kaykılmak yasak. Bel boşluğumuzu destekleyeceğiz. Hanımlar eşlerine akşam çok kızıyor. Kalk ne yatıyorsun? Otur. Hayır, oturmak tehlikeli. Yatsın adamcağız, bırakın. Ve mümkünse çok oturuyorsak maksimum iki saatte bir pozisyon değiştirelim. Yere bir şey oldu. Ha böyle değil. Dizimizi kırarak alalım. Ağır kaldırmayalım. Yüzü koyun değil. Sağ ya da sol yana dönelim ya da sırt üstü uyuyalım. Altına yastık alalım. Karın kasımızı güçlendirelim, yine kilo verelim ve bel fıtığıyla sigara birebir ilişkili. Karın kası güçlendirmek direkt gösterebiliriz eğer sizin için uygunsa.
Hemen gösterelim.
Tabii zevkle.
Çünkü karın kasımız ne kadar güçlüyse o kadar güçlü belimiz var.
O kadar güçlü belimiz.
Peki.
Hatta o kadar güzel uzun ömrümüz var. Burası denge.
Ay bugün ne güzel faydalı bilgiler verdiniz.
Teşekkür ederim. Bu havlu bizim için çok kıymetli. Eğer ki elinizi, eğer ki havluyu tam göbeğinizin altına arkaya yerleştiriyorsunuz. Yat Cumali'ciğim.
O bel boşluğuna mı?
Evet, tam bel boşluğuna. Havlu yok, hemen pratik elinizi alın, el ağrınız yoksa. Cumali Bey gibi böyle ayaklarımız bükülü temas ediyoruz. Demin nasıl yastığı sıkıştırdık dizimizle, şimdi yastığı belimizle sıkıştıracağız. Bütün kuvvetimizle ezeceğiz. Bunu yaparken bir miktar buradan görüyorsunuz kalçamız yukarı çıkabilir. Yine ona kadar var gücümüzle, bakın şu an Cumali Bey'in karın kaslarını ben şerit şeklinde hissediyorum. on saniye eziyoruz. on olduktan sonra beş saniye dinleniyoruz.
Yani karnı sıkarak alttaki havluya baskıda mı bulunuyoruz?
Yastığı baskı, aynen dizin bel formu ve bütün bilimsel yayınlarda etkinliği kanıtlanmış iki egzersizden bir tanesi. Yoksa çok fazla egzersiz var.
Günde kaç defa yapalım bunu?
Yine sabah akşam minimum on set yapalım.
Hı hı.
Kas üç ayda güçlenir. İki egzersizi de evde düzenli yapın. Bakın diz ağrınız nasıl azalıyor, bel ağrınız nasıl azalıyor, nasıl diziniz beliniz güçleniyor.
Peki sadece bel değil sevgili seyircilerimiz, bir de şimdi topuk dikeni de konuşalım sizinle. Çünkü topuk dikeni de e, çok ağrılı bir hastalık gerçekten.
Çok çok.
Şöyle alayım Serap Hocam size.
Tabii.
Topuk dikeninde topuk ağrısı olan seyircilerimize öneriniz ne olacak?
Önce şunu söyleyeyim. Bir etrafta bir cümle geziyor. Hocam ben topuk dikenimi kırdırdım. Geçen röntgen çektirdim. Dikenim duruyormuş. Adı topuk dikeni kırma olan yöntemde bile dikeni kırmıyoruz. Topuk dikeni vücudun savunma mekanizması ve neden çıkıyor biliyor musunuz? Ayağımızın altında topuktan parmağa uzanan bir zar var. O zar şöyle yan baktığımızda ayak arkusumuzu, ayak kavsimizi veriyor. Bu çok kıymetli. Vücut kopmasın diye zorlananlar da oraya harç yüklüyor, kalsiyum çökertiyor. Niye zorlanıyor? Çok kilolu iseniz, çok sert zeminde uzun süre ayakta çalışılan bir mesleğiniz var. Kötü ayakkabı tercih ediyorsunuz, çok yüksek topuklu ya da yere sıfır dümdüz babet giyiyorsunuz.
Hı hı.
Topuk dikeni oradaki zar kopmasın diye vücut yapıyor. Peki biz ne yapacağız? O zarı biz de destekleyeceğiz. Kırmıyoruz E S V T'de bile. Ne yapıyoruz? Zarı desteklemek için yine akıllı plazmalar, uyarılmış plazmalar, egzozomlar, radyo frekans nokta atışı yapıyoruz. Hastaya ne diyoruz? Kilo ver, spor ayakkabı giy, her zaman evde de ortopedik terlik, şöyle hafif, yumuşak, ayağın şeklini alan, hafıza petli spor ayakkabılar, terlikler giy diyoruz. Ve her akşam, ki ben hastalarıma diyorum ki bunlar sabah üzerine basamaz. Koy içinde su dolu şişeni, daha ilk adımını atacaksın, yataktan kalktın, yuvarla altında. Şimdi isterseniz ayrıca egzersiz de gösteririz. Bunu yapmazsanız ister kırdırın, ister akıllı plazma yaptırın. Gider gider gelirsiniz çünkü diken orada duruyor. O vücudun koruma mekanizması. Zarı destekleyeceksiniz.
Egzersiz de ona destek olur mu?
Tabii ki zarı esnetiyoruz ve güçlendiriyoruz.
Onun için ne yapmamız gerekiyor topuk dikeni için?
Hemen yapalım. Bu sefer bir tane pet şişeye ihtiyacımız var. Çok teşekkür ediyorum. Cumali Beyciğim alabilir miyim size?
Hemen alalım.
İlkini gösterelim. Cumali'cim otur, oradan yapalım, tamam mı?
Topuk dikeni sorunu olan sevgili seyircilerimiz varsa yine evde kendi yöntemlerinizle yapılabileceğiniz.
Evet.
Buyurun siz.
Yatağınızın başında istiyorum. Aslında bu buz dolu bir şişe olursa çok daha rahat edersiniz. Cumali Bey'in ayağının altına koyuyoruz. Cumali Bey bu buz dolu şişeyi ayağının altında kaydırıyor. Götür Cumali'cim, uzun götür, uzun getir. Bunu otuz kez sabah akşam yapıyoruz. Bu en basiti. Yemek yerken buzun aynı zamanda ağrı çözücü, ödem giderici özelliği var.
Niye buz dolu olması gerekiyor şişenin?
İlaçsız ağrı kesici ve soğuk yangıyı da alır. Bunu kaydırıyoruz. Bu en basiti. Yemek yerken bile altta yuvarlayın. İkincisi, en basiti, en keyiflisi. Burada çok büyük bir yanlış var. Zar dedik ya, topuktan parmağı. Ortaya koyuyorlar. Hayır, evde bir çarşafınız var, bir bandınız var. Mümkünse tam şu parmağın bitiştiği bölgeye, bu bölgeye alıyorsunuz. Al Cumalicim canım.
Bunu kaç tekrar?
Yine çekiyorsunuz. Bu da minimum yirmi tekrar sabah akşam. Çekiyorsunuz, bakın ayak zarın nasıl geliyor. Cumali aslında gün içinde ayağını Üzerine basmaya hazırlıyor.
Aslında bunu hepimizin yapması gerekir değil mi Serap Hocam?
Sabah akşam hepimizin, hepimizin ayak çok kıymetli. Nur Hanımcığım bugün ikimiz de on beş kilometre yürüyelim. İkimiz birkaç gün ayağımızda aynı bu ayaktaki topuk dikeni gibi ağrı yaşarız.
Evet. Ve ayaklarımız en büyük yükü taşıyor. Hocam çok teşekkür ederim.
Evet, çok kıymetli. Ben teşekkür ederim.
Vallahi çok güzel, çok kıymetli bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Gerçekten sosyal medyadan da takip ediyorum sizi.
Çok teşekkür ederim.
Harika bilgiler veriyorsunuz.
Gurur duydum.
Efendim Doktor Serap Erkeç Alkan bizlerle birlikteydi. Sağlıklı günler diliyorum. Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.